bir kilo lor, iki yumurta kırıp karıştırıyoruz. Sonra iki buçuk kaşık un ilave edeceğiz. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Artık elimi kullanacağım. Bir kaşık karbonat ilave ediyorum. Biraz daha alayım çünkü az almışım. Tamam. Tamamdır. Şimdi ben bunları elleyeceğim.
Tamam.
Tepsimize yerleştireceğim. Lor güzelmiş. Tatlılar güzel olacak herhalde. Önceden ısıtılmış fırında yüz elli derecede kırk beş dakika falan pişiyor. Ama yine de kontrol ediyoruz tabii pişip pişmediğini. Şimdi lor tatlımız pişti. Fırından çıkartıp ılık şerbetimizi üzerine döküp servise hazırlayacağız. Çıkarıyorum.
Şimdi şerbetimizi üzerine döküp çekmesini bekleyeceğiz. Şerbete üç bardak şeker koyuyoruz. üç buçuk bardak su koyuyoruz. iki üç damla limon damlatıyoruz. Onu kaynatıyoruz. Tatlılarımız fırından çıkar çıkmaz üzerine dökeceğiz.